Şimdi şöyle bir düğüm atalım. Sonra da tavşan yaptık mı? Tamamdır.
Nereye gideceğiz?
İş yerime gideceğiz. Orada senin eski oyuncakların var biliyor musun?
Tilmen'e dönüyorsun da bana yol mu yapıyorsun?
Ne münasebet. Ayrıca Tilmen'e dönmüş olsaydım direkt söylerdim zaten.
Söylerdim, söylerdim.
Biz Elif'i ziyarete gideceğiz değil mi?
Öyle mi? Ne kadar güzel bir fikir.
Hı hı.
Benim gelmeme gerek olmadığına emin misin?
Evet, çünkü bu evden birinin çalışması gerekiyor. Biz çünkü anne kız para harcamaya gideceğiz.
Devlet memuru olduğumu unutmayın ama.
Artık bilemeyeceğiz. Gel bakalım. Heh, baba giydirsin.
Ha. Gel benim kızım, kendi de gel.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hı.
Annen bu hercai menekşeyi çok severdi.
Hem de bu rengini. Kıymet de severdi.
Kolay gelsin.
Çınar, oğlum şu doğalgazı yatırmayı unutma, bugün son gün ha.
Ya baba ben onu hepten unuttum ya. Sen yatırsan olur mu? Ben şimdi işe yetişmem lazım ha.
Allah Allah ya.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Bunun bir karın ağrısı var ama anlamadık.
Bence de, bence de var. Merhaba Mercan.
Merhaba güzel kızım, hoş geldin.
Çiçekleri sever misin Mercan? Mercan bak bu benim babam.
Ben de onun babasıyım. Adım da seninkine çok benziyor. Benim adım Merdan.
Yani senin deden ve büyük deden.
Senin de mi adın denizden geliyor?
Yok yok, benim adım denizden gelmiyor. Cesur demek, hiçbir şeyden korkmayan demek.
Hadi.
Efendim.
Sevgilim ne yaptınız?
Geldik şimdi.
Nasıl? Keyfi yerinde mi prensesin?
Gayet yerinde. İkimiz de çok iyiyiz. O yüzden kapatıyorum. Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Evet, geldik. Burası benim iş yerim. Yukarısı da birazcık kalabalık ama hepsi benim iş arkadaşım ve çok tatlı insanlar. Ama sen herhangi bir şeyden tedirgin olursan, mutsuz olursan diye aramızda bir şifre oluşturalım mı?
Şifre ne demek?
İkimizin arasında olan gizli bir şey demek. Mesela bir sayı olabilir, renk olabilir, her şey olabilir. Eğer sen bir şeyden korkarsan bana söylersin. Ben de seni her zaman her şeyden korurum. O zaman aramızdaki şifre ne olsun?
Ağaç.
Tamam, aç.
Teyze.
Parlakuş. Bak, ben onun teyzesiyim. O da Elif'in ablası.
Merhaba Mercan, nasılsın?
İyiyim.
Ah, ayakkabılarına bayıldım. Çok güzellermiş, çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Ah, ben seni yiyeceğim ya.
Nereye gidiyorsun?
Ya acil otele gitmem gerekti. Tüh, sizi de kaçırdım, şansa bak.
Olsun. Sen de sonra eve gelirsin değil mi?
Evet.
Tamam o zaman, hadi görüşürüz. Görüşürüz Mercan.
Görüşürüz.
Hadi gidelim.
Söyledim ben.
E tamam, gel çıkaralım. Ver bana taşıyayım ben.
Yok, ben taşırım.
Tamam.
Aa, hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Bak, burası benim odam. Sen çok küçükken biz buraya gelip oyun oynardık biliyor musun? Hadi gel. Hazır mısın?
Bu oyuncaklar benim mi?
Evet, hepsi senin.
Bu oyuncaklar da mı benim?
Hı hı, onlar da. Bana da çay var mı acaba?
Var tabii, kek de var.
Ah, bayılırım keke.
Dur çay koyayım.
Hmm. Hadi çin çin. Kekten değil o zaman ben de. Kim nasıl yapmışsın? Çok güzel olmuş.
Hoş geldiniz Yekta Bey. Osman Bey ve Çınar Bey geldi, odanızı aldım.
Ah, ne şahane bir gün. Bugün bütün toplantıları iptal et. Bana bir de bir ağrı kesici bul. Şöyle en etkili.
Tabii.
Ah Yeşim. Osman'la Çınar'a bir kahve yolla. Biraz daha beklesinler.
Hı hı.
Bir de tembihle sakın odadan çıkmasınlar. Ceylin burada de.
Tamam Yekta Bey.
Bunu da bırakırsan.
Tamamdır.
Tamam. <laughs> Ya bu ne sürpriz? Yekta dedesine mi getirdin sen Mercan'ı?
Evet, hem de seninle bir iki bir şey konuşacağım.
Geri dönüyorsun.
Ay dur, dur daha ortada bir şey yok. Hem bu ne hız ya? Sen ne çabuk haber aldın.
Ya Ceylin'cim, yani sen benim hızıma hayret ediyorsun ya, o daha çok hayret verici. <laughs> Yani sen istifa edeceksin de benim haberim olmayacak teessüf ederim. Özge sağ olsun. Ya başta mırın kırın ettim ama zehir gibi. Adliyeyi de böyle avucunun içi gibi biliyor. Yani biz sen eksiksin bu koridorlarda.
Daha karar vermedim. O yüzden üstüme gelme.
Nasıl yani şimdi? Anne baba dedim size. Geldiniz mi o safhaya?
Daha demedi ama dün gece ilk defa bizimle beraber uyudu.
Ya.
Hadi gel kahve ısmarlayayım sana.
Hadi.